Hayatını kaybetti. Futbol dünyasından Christoph Daum paylaşımları. Fenerbahçe, Beşiktaş, Aziz Yıldırım. yetmiş yaşında yaşamını yitiren Alman teknik direktör Christoph Daum için spor kulüpleri ve önemli spor insanları başsağlığı mesajları yayımladı. Uzun süredir akciğer kanseriyle mücadele eden Alman teknik direktör Christoph Daum, yetmiş yaşında hayatını kaybetti. Teknik adamlık kariyerinde Fenerbahçe ile iki, Beşiktaş ile de bir şampiyonluk yaşayan Daum için bu iki kulüp de başsağlığı mesajı yayımladı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, eski teknik direktörümüz Christoph Daum'un vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Daum ailesine, sevenlerine ve camiamıza başsağlığı dileriz İfadelerine yer verildi. Beşiktaş'tan paylaşılan taziye mesajında ise, eski teknik direktörümüz Christoph Daum'un vefat ettiğini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Daum ailesine, yakınlarına